Ne yapalım? Zam zaten alışmışız zam. Görmediğimiz gün mü var hocam? Sonu yok hocam. Önü kesmeyene kadar devam edecek. Alıştık artık.
Alıştınız.
Fiyatı da çek abi. Ben önemli. Fiyat, fiyat önemli. Millet halk görsün abi. Bunu bir dur diyen yok. Eskide altı, altı lira dolduruyorduk. Şimdi yirmi küsür üstü. Yani yazıklar olsun, artık yapılacak bir şey yok. Yani beş yüz, beş yüz elli bulunuyordu bazen de. bin üç yüz elli. bin üç yüz elli hocam. Yok kendi şey ama görmüyor hocam. Yani ben e, esnafım. Yani yetmiyor artık, bereketli kaçtı.
Recep Tayyip Erdoğan zammıdır. Vallahi sonumuz hayra alamet olsun inşallah ama gidişat iyi değil. Bu şekilde artması hem araç sayısındaki günlük satışı etkiliyor, hem araç istasyonların litre satışlarını azaltıyor. Yaklaşık sekiz yüz belki de daha fazla yakın istasyon e, maddi imkansızlıklardan dolayı kapandı. E, daha da kapanmaya da bu gidişle devam ederse daha da devam edecek. Zarar. Şu anki karlar sadece işçinin maaşıyla elektriğini zar zor anca görebiliyor. Şu an zarar. Nakliye dört buçukken oldu on iki bin lira. Elektrikler yüzde yüz, yüzde iki yüz arttı. Yani gelen zamlar, istasyonların kar oranları belli bir oranları var. Bir liraya tanımlanmış, atıyorum yetmiş kuruşa sabitlenmiş. on beş lira, yirmi lirayken de yetmiş kuruş, yedi buçuk lirayken de yetmiş kuruş. Altından kalkınması imkansızdır. Ee, bir an önce çözüm bulunması lazım ki çözümünde yeri Cumhurbaşkanlığıdır. Bir an önce halledilmesi gerekiyor. Bayağı düştü satışlar, bayağı yarı yarıya düştü. Litre satışlarını yarı yarıya etkiliyor.
Bu mu dayı?
Ne kadar oldu? bin üç yüz kırk.
bin üç yüz kırk.